Selam arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben de Yiğit.
Bugün sizlerle Car Mechanic Simulator ikinin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Hemen başlayalım, devam edelim kaldığımız yerden.
Ahmet gene iki dedin.
iki mi dedim? Gene mi iki dedim?
Evet.
Abi iki bin on dört diyeceğim, iki diyorum, ne bileyim.
Vallahi.
Aklım nereye gidiyorsa.
Kusura bakmayın.
Bildiğin Car Mechanic Sim Car Mechanic Simulator iki mi diyorum?
Ahmet hep ismini yanlış söylüyor. Evet.
Ya oho. Ölmüşüm ben. Kafa nerede? <laughs> Evet, böyle bir Doblo'ya benzeyen bir araba var. Çok garip. Hemen görevlere bakalım. Ee, test sürüşü diyor ve hasarlı olan parçaları onar diyor. Ve hasarlı olan parçaları hemen göreceğiz. O şey yapınca, renkli moda alınca hemen göreceğiz. Hemen test sürüşünü yapalım. Test sürüşüne bu kapıdan çıkıyor zaten. Arabanın içine falan binilmiyor. Hemen şu modu alayım.
Bu videoda kısa olabilir arkadaşlar. Çok uzun olmaz.
Aynen, bu videoda çok uzun olmayacak.
Değil mi?
Yine kısa olacak. O daha ileriden dönecekmişim. Ben erken dönüyormuşum. Neyse. Şu an frenleri test edeceğim. Sol üst köşede yazıyor zaten. Evet, fren denedim.
Yaptığımız zaman zaten e, tik işareti geliyor.
Şu an arabanın dönüşlerini şey yapacağım. Yavaş modda, slow modda. Zaten yazıyor orada. Şimdi de amortisörlerini test ediyoruz.
Hemen hemen hiçbir sıkıntısı yok gibi görünüyor arabanın.
Aynen. Çok büyük bir sıkıntısı olmaması lazım. <sighs>
Ay.
Erkan sesini kıssana biraz. Aa, hemen şimdi şey yapalım. Şeffaf moda alalım. Zararlı parçaları hemen bir gösterelim. Şuradan hemen bakalım. Aa, evet, şurada görüyorsanız arkadaşlar şurada bir parça var. Bir de onun yanında uzun bir parça var. Onların ikisi hatalı parça. Hemen zaten görünenler şu an onlar. Onları söktüm mü olacak büyük ihtimalle.
Evet. İlk zaten on, onlar göze çarpıyor.
Kırmızı kırmızı zaten parlıyorlar. Hemen şurada bak, görüyorsunuz.
Aynen.
Bir de bunların karşısında eşlerinin de kırmızı olması lazım. Bir bakayım. Aynen, şu uzun çubuk orada da kırmızı. O tarafınkileri de sökmemiz lazım.
Evet, ikisi de yani zararlı. Ya bozuk yani, ne zararlısı.
Bunlar tamir ediliyor mu? Bir dakika ona bakayım. Tamir edilmeyecek tahminimce. Aynen. Sipariş etmemiz lazım. Öbürünü de sökeyim de ondan sonra sipariş ederiz, dur. Ha, sökme.
Sanırım iki tane var onlardan bozuk olan.
Aa, bu parça bozuk değil. Sadece bu. Bu bundan iki tane sipariş edeceğiz. Diğerinden bir tane. Tamam ya, sıkıntı değil, hemen hallederiz şimdi. Bilgisayarı ottu bakalım. Heh, biri bu galiba. Aynen.
Evet o.
Bu değil mi lan? Biri o parçaları.
Evet evet o.
Hemen bu biri sol.
İki, iki tane aldın ondan.
Nasıl iki tane aldım?
Biri sağ.
Biri sol, biri sağ oğlum.
O hayır hayır o şey var ya az önce aldın.
Nasıl iki tane aldım ya? Neyse bırak. Bak pencere modunda kaldım gene.
Nedir bu pencere modunda çektiğin değil mi?
İki tane mi aldım? Bir şey iki tane aldığım gibi gelmiyor. Bak her şeyden bir tane almışım. Bu arada zararlı parçalar da sizin oluyor.
Evet. İade etme gibi şansınız yok.
Öyle kalıyor elinizde, patlıyor onlar, birikiyor.
Değil mi abi?
Onlar galiba çöpe mi patlıyordur, bir şey oluyordur belki, bilmiyorum ben.
Aynen. Sen ben sen bilmiyorsun, ben hiç bilmiyorum.
Bu tekerleği takıldığımızda olması lazım. Bakalım. Evet arkadaşlar, olmuş. üç yüz dolar veriyor gene. Arabamızı gönderelim hemen. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
You go, I'll be okay.